üç D yayınlarından çok güzel bir soru çözeceğiz. Birebir Ö S Y M sorusu, altıncı sorumuz. Gerçek sayılar kümesi üzerinde f ve g fonksiyonları f artı gx eşittir x kare, f eksi g üç x eşittir x eşitliklerini sağlıyor. Buna göre f üç çarpı g üç çarpımı nedir? Evet, ifademizi nasıl açıyorduk arkadaşlar bunları? Fx artı gx eşittir x kare demektir bu. Burası da f üç x eksi g üç x eşittir x demektir. Şimdi bana f üç ve g üçün çarpımı lazım. Dolayısıyla yukarıdaki ifadede her x gördüğüm yere üç, aşağıdaki ifadede de her x gördüğüm yere bir yazıp ifadelerimizi, fonksiyonlarımızı düzenliyoruz. F üç artı g üç, üçün karesinden dokuz, f üç eksi g üç eşittir bir geldi. Taraf tarafa topluyorum arkadaşlar. Artı g üç eksi g üçü götürdü. iki f üç eşittir on sa f üç buradan bana ne gelir? beş gelir. Evet, herhangi bir tanesini götürüp f üç gördüğüm yere beş yazıyorum. beş artı g üç eşittir dokuz. G üç buradan dokuz eksi beşten dört gelir. G üç dört geldi. F üç beş geldi. F üç çarpı G üç dolayısıyla beş çarpı dörtten yirmi olur. Cevabımız Edirne.